Ustam kolay gelsin.
Al abi.
Ne yapıyorsun?
Tamir.
Tamir değil mi? Bu küvete kim girecek şimdi? Bu ördekler inşallah.
Bekler.
Hmm, kaba pisliği gitti. Boya da yapacak mısın ustam? Gerek var mı?
Abi gerek yok. Temiz bu ya.
Değil mi? Ya zaten ördekler
Bu yıkanacak bu da. Şimdi
birkaç saatte kirletir suyu. Altı görünmez bile yani. Ördekleri neyle besleyeceğim ustam ya?
yemleri var abi.
Ördek yemi.
He.
Allah Allah. O da şey gibi mi fiyatı? Kuşların yemleri gibi.
Değil abi. Civciv mi?
Öyle mi?
Hı hı. Bir tanesine de şunu koyarız.
Hangisini? Camı mı?
Cam değil o, flex o.
Ha. Evet, bir parça da burada. Yani yetmeyeceği için mi plexiye koyacaksın?
İkiye böleceğim abi ben onu. İkiye böleceğim de. Belli yerlerini keseceğim, belli yerlerini kesmeyeceğim. Nereden kessek? Böyle kessek. Ayak yapacağız ya birkaç tane.
He. Delik deleceksin, şeye geçecek ha oraya. Geçmeli olacak yani. Bu ne teliymiş ustam be?
Raf değil abi.
Hmm.
Buradan keseceğiz. Ondan sonra
Evet, ikiye böldük. Ben yardım etmesem biraz zordu bu işler de neyse.
Yeah.
Asıl şimdi bunu bükmesi.
O işler kolay ustam. Ona yardıma gerek yok. Sen halledersin. Ha dedik keserken bir şöyle yardım edeyim dedim. Bayağı da sağlammış ya. Sen şimdi onu yuvarlak tarafa mı koyacaksın böyle?
Hı hı.
Öne. He. Aslında ustam delikleri deldikten sonra
Abi kavisini alırım ki delikten nereye geliyorsa ona göre.
değil mi? Doğru söylüyorsun. Ben de bir şeyden anlıyormuş gibi konuşuyorum. Ustam yalnız çok sağlam bir demirmiş bu ya. Öyle rafa mafa da bunu pek koymazlar gibi sanki ya. Başka bir
Raf yanı abi bu.
işte raf yanı için biraz
Yani görüntü.
ağır bir demir değil mi yani?
Yok böyle profil yanları gibi.
Hmm. Heh, tam oldu şimdi. Şu düz taraflara da plexi mi yapacaksın? Yoksa
Hiçbir şey yapmayacağım abi.
şuralar, bu düz taraflar yukarıdaki plexiden mi olacak?
Yok be abi. Şunu şöyle bir tutsana abi. Ben şunu iki tane delik atayım şuna. Şöyle tut.
Bak bu iyiliğimi unutma ustam.
Allah razı olsun. Çok faydalı oldu bana.
<laughs>
Ama tabii şimdi açalım.
Arkadaşlar her ustanın bir çırağa ihtiyacı var işte. Ama Samet ustam çıraksız çalışmayı tercih ediyor. Yani sadece şimdi nereye denk geleceğini işaretliyor.
Ne abi?
Niye bazı yerleri iki bıraktın ustam?
Kes, kessek olur onları.
Da, değil mi?
Ama gerek yok. Bunu keseriz ya.
Ya ben tutmadan da bir iş yapamıyorum ustam ben.
Hı. Bu kesecek, bu kesecek, bu kesecek.
Tamam. O çok kolay gelmiyor.
Demir işi bitti. Ha, buralar şey olacak ama artık çekişle denk getireceğiz. Yani delikler böyle milim fark ediyor. Ustam da onu böyle çekişle düzeltiyor. Ölçüyü düzgün almamış.
Senin yüzünden. Neyse çözüm var.
Bu yalnız çok sağlam olur ha.
Hı hı.
Hayatta çıkmaz yani. Yani hem ustaya yardım ediyorum hem video çekiyorum. Benim işim de çok zor. Oo. Küvetin rengi değişti bir an. Şimdi örde <clears throat> ördekler buradan zıplayamaz mı diyorsun ustam? Gerçekten orijinal bir şey olacak. O fazlalığı ne yapacağız? Bükecek miyiz?
Keseceğiz. Keseceğiz.
He. Hadi bakalım.
doksan beşten bükeceğiz.
Evet, doksan beşten büküyoruz. Hadi bakalım ustam. Ayak tekniğiyle büküyorsun değil mi ustam?
Hı hı.
Tabii canım.
Ben demirleri içeri.
Hadi ben de yardım edeyim ustam.
Evet, ben de
Evet, ustamızın telefonu çalıyor. Melodisi hiç değişmez. Sabittir. <laughs> Bak ya. Kalem nerede?
Kalem versene.
Ustaya kalemimizi. Al ustam kalemi. Al ustam. Çiz bakalım. Evet. Her tarafı çit yapıyoruz. Karar verdik.
Biraz kaydıracağız bunu. Bir elinle tut. Bir işe yara.
İstiyorum ustam. Bak bu sefer düzgün ölç.
Kay. Kaymasın.
Ondan sonra çekişlerle uğraşma yani.
Bak. Bak. Biz diyoruz kaymasın, sen inadına kaydırıyorsun.
Ya kenardan çok kenardan gidiyorsun.
Yok, ben onu ayarlarım.
Ha, tamam. Ya mühim olan zaten hizası. Değil mi? Bura nasıl olacak?
Dur sen.
Hadi bakalım.
Oynat, oynatma be.
Oynat ustam şunu be ya.
Bak arkadaş, oynatıyorsun. Kendin oynatıyorsun.
Aklın, aklın fikrin balıkçıda ha.
Bak bak.
Balıkçı gelecek diye.
Kaydırdın bak burayı.
Ustamızın akvaryumları var. Yeni balık alacak. Bir taraftan da dış kameradan araba geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyor. Bir gözü de orada. Ölçüyü düzgün alamıyor o yüzden. Tamamdır.
Boyu da.